Kendisinden ben hep yeni bir şeyler öğreniyorum. Diyetisyen Zehra Bora. Neler tavsiye ediyorsunuz bize?
Bir mevsiminde tüketmeyi öğrenmemiz lazım. Bağışıklık sistemini korumak istiyorsam öncelikle
Smoothie'ler falan yapılıyor.
muzla bu mor kırmızı meyveleri bir araya getirmeyeceğiz.
Günde sadece bir kere beslenenler de var.
Şeker hastasıysa, tansiyon hastasıysa söylenebilir mi tek öğün ye?
Akşam kazınması vardır ya.
Bir salata tarifi verelim isterseniz.
Tamam, hadi verelim. Merhabalar efendim, yüzüm gülüyor çünkü çok sevdiğimiz bir konuğumuz daha bizimle birlikte, diyetisyen Zehra Bora. Kendisini çok iyi hatırlıyorsunuzdur bizim programımızdan, daha doğrusu televizyona yaptığımız programımızdan. Bizi kırmadı, geldi, kanalımıza da konuk olmayı kabul etti sağ olsun. Onunla e, sohbet etmek çok büyük keyif çünkü bir sürü şey öğreniyorum. Az önce, ay bir <laughs> hoş geldiniz diyeyim önce.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
<laughs> Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun, çok mersi. Araya bir çocuk daha sıkıştırıldı bu.
İkinci çocuğu da yaptım.
<laughs> Güzel, nefis.
İyi oldu. Evet.
E, nefis bir anne aynı zamanda. E, ve kendisinden ben hep yeni bir şeyler öğreniyorum. Az önce işte bu anonsu atmadan önce de yine araya küçük yeni bilgiler e, sıkıştırdı. Sizinle paylaşacağız. Ama ilk önce özellikle e, davet etme sebebimiz sizin. Sizin de en fazla şikayetlerinizden bir tanesi olduğunu biliyoruz. Bize yazıyorsunuz sürekli. Bu son dönemde aslında son birkaç yıldır hastalıklarla boğuşuyor insanlar. Ve e, bu sene Bu sene daha sert diyor herkes.
Bu sene bir şey var.
Doğru mu? Bu sene ben olmadım.
Siz hasta oldunuz mu? Onu merak ettim ben.
O yüzden ben <laughs> başkaları yaşıyormuş gibi anlatıyorum ama gerçekten öyle öyleymiş falan diye anlatıyorum. Ben hiç hastalanmadım.
Koronadan beri ben yani bir türlü toparlayamadım.
Ben hiç olmadım. Aa, öyle mi? Ben dört senedir hiç hastalanmadım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ama böyle şey diyor insanlar. Ya benim eşim de hastalan. Eşim maşallah her virüs İstanbul'a girdiğinde ilk yakalananlardan kendisi.
Geldiğinde. Ben siz hasta olmuyorsunuz ya, bunu spora bağlıyorum. Spor çok etkili bağışıklık sistemini korumada.
Biraz evet. Var mı? Ha. Tamam. Peki frekansın etkisi var mı? Onu siz de inanıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Hep böyle söylüyorlar. Yani böyle daha yüksek olması.
Enerjinin yüksek olması, kişinin neye inanması ama yine hep söylüyorum, hep sizle karşılaştığımda sağlıklı beslenme, mevsiminde beslenme, çok doğal beslenme, az öz beslenme ve bunu muhakkak sporla destekleme çok çok kıymetli.
Hı. Hı. Ha.
O kas kütlesi ne kadar iyiyse güçlü, dinamik, enerjik oluyorsunuz ve hastalıklara karşı da o kadar gardınız yüksek oluyor.
Doğru. Ee, bağışıklık sistemimizi nasıl, biz yıllardır bu böyle hani bağışıklık sistemimizi yükle, şey, iyileştirmek için, güçlendirmek için bir sürü şey yapıyoruz.
Uğraşıyoruz.
Ama sanki yeterli mi olmuyor ya da unutuyor muyuz? Öyle bir şey mi oluyor? Ne oluyor da insanlar bu kadar çok hastalanıyorlar?
Hayat zor, yani yaşam zor.
Ha, tamam. Peki.
Hani çok zor yaşıyoruz aslında bir nevi. O noktada sürekli söylüyorum ben insanlara.
Haftada üç gün balığını tüket, günde muhakkak şunları şunları ye diyoruz ama insanların bunlara bir imkanı var mı? İmkanı olan insanlar tabii ki.
Hmm, doğru.
Ee, sizler, bizler elimizden geldiğince bunu yapabiliyoruz ama toplumun her kesimi için maalesef e, mümkün değil.
Olmuyor, evet.
Ama genel itibariyle konuyu incelemek gerekirse az önce de bahsettim. Bir mevsiminde tüketmeyi öğrenmemiz lazım. Hmm. Dikkat ederseniz mevsiminde tüketmemeye başladık. Artık domates, salatalık Ocak ayında kahvaltılarımızda, salatalarımızda ne oluyor?
Evet, hep var yani, o yüzden tüketiyorum ben tabii.
Bunlar neye sebep oluyor? Erken ergenlik, erken menopoz maalesef. Mevsiminde tüketmenin yanı sıra bizler böyle çok seviyoruz. Bir şeyleri karıştıralım. Sosyal medyada bilgi kirliliği var. Önüne gelen, konuyu bilmeyen herkes bir şeyleri karıştırıyor. Ben şunu denedim, sen de dene, iç diyor.
Hmm.
Ama orada bir şeyleri bir incelemek lazım.
Hah, onu konuştuk aslında mesela, şey dediniz, böyle smoothie'ler falan yapılıyor.
Heh.
Onlardan mı bahsedeceğiz?
Evet.
Biraz bahsedelim.
Öncelikle konuya bağışıklık sisteminden girelim. Eğer bağışıklık sistemini korumak istiyorsam öncelikle taze sebze meyve tüketmem lazım.
Tamam. Tamam.
Dünya Sağlık Örgütü günde beş porsiyon sebze meyve tüket diyor. Biz burada olabildiğince meyveyi taze bir şekilde yemeliyiz. Tamam, tükettik, sıkıldık. Sıkıldığımız noktalarda da smoothie yapabiliriz. Ama smoothie'lerin içerisine kattığımız besinler birbirleriyle etkileşiyor mu?
Hangileri mesela iyi değil?
Mesela az önce sizlere de bahsettim. Muzun içerisinde polifenol oksidaz enzimi var.
Hı hı.
Bu da çilek, ahududu, böğürtlen gibi mor ve kırmızı meyvelerin içerisinde bulunan polifenollerin e, parçalanmasına neden olarak etkisinin azalmasına neden oluyor ve yüzde seksen dört oranında.
Etkisini azaltıyor mu? Ha.
Yani bir araya geldiklerinde o mor ve kırmızı meyvelerin evet antioksidan olarak o kadar kıymetli ve biliyorsunuz pahalı e, mor meyvelerde çok pahalı.
Birbirlerini biraz böyle nötr hale getirmiş oluyorlar tabii. Evet, aynen, kırmızı meyveler aynen.
Boşu boşuna karıştırmış ve biyoyararlımını azalt, azaltmış oluyorsunuz. Ne yapacağız? Muzla e, bu mor kırmızı meyveleri bir araya getirmeyeceğiz. Blender'ın içerisinde veya tek tek yiyeceğiz.
Tamam.
Tek tek yiyelim.
Ya tamam. Tamam, ayrı ayrı yiyelim. Tamam, okey.
Tek tek ayrı ayrı yiyelim, mevsiminde yiyelim, ayrı ayrı yiyelim.
Ay, yiyelim çünkü hiç yemeyelim değil. Tamam.
Yani taze olarak meyveleri tüketmekten bahsediyorum.
Hmm.
Şimdi çocukların da bağışıklık sistemini korumak için e, aileler biliyor, bilemiyor.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Portakalı sıkıyorlar.
Evet.
E, üç dört tane çocuk e, portakal suyu içmiş oluyor. Yani çok fazla şeker almış oluyor.
Hmm.
E, oradaki C vitamini de zaten kaybolmuş oluyor.
Hmm.
O noktada çocuğumuza olabildiğince mandalinayı, portakalı, tam da mevsimi, narı, evet, bıçak darbesine çok maruz bırakmadan, dikkat ettiyseniz portakal ve mandalina dilim dilim yaratılmış.
Soyup kesip, heh, tamam. Ha tamam peki. Evet.
Nar da o şekilde.
Evet, doğru.
Demek ki bunlara bıçak darbesine gerek yok.
Ne güzel söylediniz. Tamam, süper.
Evet.
Peki neler tavsiye ediyorsunuz bize?
Ee, bunların dışında bu arada kerevizden bahsetmek istiyorum.
Tamam, evet.
Hazır kış aylarındayız. Ee, bağışıklık sistemimizi nasıl koruyacağız dedik. Mevsiminde sebze meyve tüketelim. Kereviz de onlardan bir tanesi. Kerevizin bir özelliği var, salatalık gibi.
yüzde seksen sekizi su.
Su. Tamam.
Yani detoks etkisine sahip, hem evet, hem zayıflama üzerinde çok etkin, hem sindirim sistemini düzenlemede çok etkin, bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor.
Diyetlerde falan böyle işte beslenme düzenlerinde evet çok verilir.
Kerevizin portakallı yemeği çok güzel oluyor.
Evet.
Salatası müthiş oluyor, eminim çok tüketiyorsunuzdur.
Çok.
E, hatta bir salata tarifi verelim isterseniz.
Tamam, hadi verelim.
Bir orta boy yeşil elmayı bir orta boy kerevizle birlikte böyle uzun uzun ince ince doğradık.
Tamam.
Hemen onun üzerine birazcık rezene kıydık, birazcık e, dereotu kıydık.
Tamam.
Soğan da koyalım.
Tamam.
Antioksidan kapasitesini artıralım.
Güzel.
Bağışıklık sistemimizi güçlendireceğiz ya, kırmızı soğan özellikle burada çok çarpıcı.
Tamam. Ben onu soracaktım, tamam.
Birazcık o kerevizle elma kararmasın diye limonumuzu sıkalım.
Tamam.
Güzel güzel böyle haftada iki gün yesek çok güzel olur. Hani sindirim sistemim çalışmıyor, kabızlık problemim var, kilomu kontrol edemiyorum.
Aa, nefis. Yardımcı mıdır?
Tabii ki çok çok etkili.
Ha tamam peki.
Bir Heh, evet, az önce sizle de konuştuk.
Ona bir de sosu var dediniz aslında siz. Ha tamam.
Bu aralar belki duymuşsunuzdur sizle. E, hardal tozu çok popüler.
Evet duydum ama yani ha.
Herkes bir konuşuyor. Çünkü insanlar çünkü kilo kaygısı yaşadıkları için e, ister istemez nasıl zayıflayacaklarını sürekli bir araştırma içerisindeler. Hardal tozu da bunlardan bir tanesi.
Tamam peki.
Metabolizmayı hızlandırıyor. O da sindirim sistemini düzenliyor. Antienflamatuar, antibakteriyel, e, gerçekten çok çarpıcı. Ee, bir isterseniz evde de yapabilirsiniz, hazırını da alabilirsiniz ama evde yapmak daha mantıklı geliyor bana. Hatta bir tarif verelim.
Dinliyorum sizi. Tamam.
Bir tatlı kaşığı hardal tozuna birazcık su koyuyorum.
Tamam.
Birazcık limon ekledim.
Tamam.
üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum.
Tamam.
Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Hep çırpıyorum bu arada bunları karıştırırken.
Tamam.
Bir çay kaşığı da şeker ekleyebilirim. Şeker şart değil. Vegan veya e, alerjik bir probleminiz yoksa bal da koyabilirsiniz şeker yerine.
Hı hı.
Güzelce karıştırıyorsunuz. Kıvamını da hani kendiniz belirlersiniz.
Normal. Tamam.
Akışkan seviyorsanız suyu biraz artırabilirsiniz. Koyu kıvamda olsunuz derseniz suyu az tutarsınız. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Hardalı yaptıktan sonra hemen tüketmemek. Bir gün kadar bekletelim.
Ha öyle mi? Ha öyle mi?
Evet, o acımsı güzel tadı var ya hardalın.
Evet.
Ertesi gün ortaya çıkıyor aromatik.
Ha tamam.
Ama burada yine bir bilgi daha vereceğim. Hardal e, guatrojenik bir bitki olduğu için tiroid bezi fonksiyonlarında sıkıntı yaşayanlar için dikkat edilmesi gerekiyor.
Hmm. Tamam.
Yani ben kilo vereceğim derken eğer tiroid problemim varsa, Hashimoto'm varsa, hipotiroidim varsa o noktada kullanımına dikkat edeceğim. Yine böbrek taşım varsa, E, oksalatlardan zengin olduğu için ona da dikkat ediyorum.
Hı. Tamam.
Birçok ilaç kullanan kişiler var. E, onlar da böyle genel geçer yeni duydukları e, bitkileri hemen tüketmemeliler.
Hı hı.
İnsanda bir tansiyon hastasıysa, bir şeker hastasıysa her zaman yeni şeyleri duyduğunda biraz araştırmacı olmak lazım.
Hı. Tamam.
Yani birisi bir ürünle e, zayıflamış olabilir.
Aynı şey size de iyi gelecek anlamına gelmiyor.
Size tam, evet, evet alerjik bir e, reaksiyona da sokabilir sizi.
Tamam.
Çünkü o da orada doz ayarlamasını yapamayabilirsiniz.
Hı hı.
Çok dikkat etmek lazım.
Tamam. Ee, bizim böyle şimdi notlarımızda sizinle zaten daha önce de konuştuğumuzda bence size danışanlar da soruyorlardır herhalde büyük bir ihtimalle. Mutlaka sormak istiyorum. Ee, hep böyle e, akşam üstü, akşam kazınması vardır ya, yanlış mıyım?
Hiç geçmiyor.
Evet işte ha, bende var. Ya bende de var mesela. Bende var, bende de var gerçekten.
Biraz da alışkanlık.
İnsanlar bana soruyor. Heh, bana bunu söyler misiniz lütfen?
İnsanın bence evet günlük rutiniyle alakalı.
Çünkü kendimi eğittim ben.
Mesela siz gün boyunca yoğun çalışan birisi olduğunuz için akşam eve gittiğinizde o rahatlamayla birlikte kazınma hissiniz daha yüksek olur.
Çok.
Şimdi biz sizi bu yoğunluğunuzun içerisinden alırsak siz gündüz de bunu yaşamaya başlarsınız.
Hmm.
Çünkü insan ne kadar meşgulse, ne kadar hareket halindeyse midesine, beyni o kadar az ulaşıyor.
Doğru.
Yani onu düşünemiyorsunuz.
<laughs> Doğru.
Akşam olunca herkes bir evine gidiyor, kıyafetlerini değiştiriyor, duşunu alıyor, rahatlıyor, televizyon karşısına geç, işte hoş sohbet falan derken acıktığınızı fark ediyorsunuz.
Evet.
Evet, o acıkmaya bırakmadan hemen öncesinde böyle yoğurt, siz süt ve süt ürünleri kullanmıyordunuz ama hani e, belki takipçilerimizden kullananlar vardır.
Uyuyabilseniz diyorsun. Evet.
Yoğurt burada bizim çok işimize yarıyor, kefir bizim çok işimize yarıyor.
Hmm. Aa, tamam.
Kefir çok kıymetli.
Bir bardak falan mı? Onların da herhalde bir şeyi vardır.
Evet, hem sindirim sistemini düzenliyor kefir, hem tok tutuyor, hem o kazınmaları önlüyor. Belki siz de yine kazınmalar olmadan önce kuru yemişlerden faydalanabilirsiniz, kuru meyvelerle birlikte.
Evet, aynen öyle.
Süt ve süt ürünü kullananlar da yine kazınma başlamadan yaparsa iyi olur. Çünkü kazınma başladıktan sonra önünü çok alamıyorsunuz.
Hmm.
Çünkü orada eve gittiğinizde eğer önünüzde kocaman bir pasta varsa o kazınmayla birlikte o pastayı yersiniz. Ve kişi kendini tanıyacak, metabolizmasını bilecek, saat kaçta acıktığını bilecek, neyi istediğini biliyor olması lazım.
Evet, doğru. Hmm. Doğru.
Artık bu genel geçer ben konuşuyorum ama kişiler kendilerini tanıyor olmaları lazım. Ben kaçta acıkıyorum? Benim canım ne istiyor?
Hı hı, tamam.
Ben bu saatte yediğimde ne gibi problemler yaşıyorum? Sindirim problemi yaşıyor olabilir.
Doğru.
Uyumasını engelliyor olabilir. Sabah kalktığında karnı şiş olabilir. Burada çok önemli. Kişi kendini çok iyi inceleyecek. Diyecek ki ben bu saatte acıkıyorum, ona göre yiyeceğim.
Ben şöyle bir şey biliyorum kendimde. Belki izleyicilerimiz için de aynı şey geçerlidir. Ben akşam bir şey yersem sabah da aç kalkıyorum. Çok ilginç bir şekilde.
Yemezseniz karnınız tok kalkıyorsunuz. Ama herkes de aynı şey geçerli değil.
Evet abi çok ne nasıl neden? Ha öyle mi? Tamam. Peki.
Burada siz kendinizi çok iyi tanımlamışsınız.
Tamam.
İnsanın kendini tanıması çok önemli.
Peki en son sorum şu olsun. Beyaz un. Yani böyle beyaz ekmek.
Yemiyordur artık kimse.
Ya Allah.
Yemiyordur ya. Artık ben sanmıyorum kimsenin yediğini.
Niye güldün?
Yiyen var mı?
Peki simit hocam. Onu da yemiyorlardır artık bu arada.
<laughs> Simit yiyor.
Simit bence ben buralarda biraz takılırsam onlar <laughs> yemeği kesebilirler.
Ama gerçekten öyle. Beyaz ekmekten biraz uzak.
Tam buğday unundan artık yapılıyor.
Hmm, tamam.
Çok güzel unlar var.
Hı hı.
Kinoa unu, kara buğday unu, güzel güzel böyle hani e, glutensiz unlarla çok güzel tarifler yapılıyor artık.
Hı, evet.
Ben toplum da çok bilinçlendi.
Hı hı. Siz tercih ediyor musunuz mesela?
Bence her...
Ben siz ne yaparsınız onu yapacak olanlardanım çünkü <laughs> öyle söyleyeyim.
<laughs> Ben siz ne yapıyorsanız onu yapacağım <laughs> programdan sonra.
Ama gerçekten siz mesela nelere dikkat ediyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Aa, çok karbonhidrat tüketmemeye gayret ediyorum.
Soruyorlardır sizde de. Tüket. Hmm, güzel.
Bana iyi gelmiyor.
Tamam, bana da iyi gelmiyor, bravo.
Hani ben genetik anlamda böyle çok şanslı bir e, yapım yok benim.
Yapımınız bence varmış gibi.
Yok, yok.
Peki, tamam.
E, spordan dolayı diyelim. Spora ağırlık veriyorum. Olabildiğince karbonhidrattan uzak durmaya çalışıyorum.
Hmm, tamam.
Faydalı yağları çok seviyorum. Avokado mesela.
Evet, tamam peki.
Evet. Ceviz, fındık, badem, zeytin çok kıymetli.
Güzel. Tamam.
Yani kahvaltıda peynir yerine bolca zeytin yiyebilir.
Bayılıyorum. Bolca zeytinin peki bana sayı verecek e, hocalardan değilsiniz değil mi?
Bolca zeytin yiyebilir. Ben vermiyorum, vermiyorum.
Tamam, okey, tamam.
Sayı vermiyorum.
Ne? Sekiz tane, beş. Ben yerim çünkü.
Yok, vermiyorum. Ben çok yiyorum.
Evet, süper, tamam. Çünkü ben öyle bana bir avuç altı tane badem falan diyenlerle de karşılaşıyorum.
Saymıyoruz, yok saymıyoruz. Özellikle sizin gibi çok iyi spor yapan birisi varsa ve bu kadar formdaysa miktar ayarlamasına gerek zaten <clears throat> siz biliyorsunuz.
Saymıyoruz, tamam. Ay çok güzel. Tamam.
Vücudunuz biliyor. Daha çok biz toplum olarak peynir tüketiyoruz. Peynir beyaz ve masum görünüyor ya.
Evet.
O doymuş yağ oranını her zaman göz önünde bulundurmak lazım. Kolesterol üzerinde de etkin. Özellikle erkeklerde bel çevresi kalınlaşmasında peynir, çünkü şu kadarcık yemiyor ki, bir yemeye başladığı zaman bayağı bir peyniri yiyor.
Çünkü o kadar güzel ki.
Simidin yanına da yiyorsa veya beyaz ekmeğin yanına da yiyorsa sonra bel çevresi oluyor kocaman kocaman o yağlar.
Her şeyin yanında çok güzel. Bakıyorum ben. Sevenler buradan belli oldu.
Ne yapalım?
Önlerine bakıyorlar şu an.
Birazcık peyniri çıkartalım, zeytini bol koyalım. Avokadoyu çok sevmiyorlar ama bir zeytinyağı ve limonla bence tatlandırılabilir.
Güzel. Karabiber falan üstüne güzel tatlı.
Evet, çok bence kahvaltıda çok güzel olur.
Yumurtayla tamam.
Yumurtayla birlikte mis gibi enerji de verir. Gün boyu tok da tutar. Cilde de çok iyi.
Son sorum deyip hep aynı şeyi söylüyorum. Kusura bakmayın. Dönemler içerisinde biz televizyon programında da size defalarca sorduk. Yine zamanı geldi, bir kez daha sorayım. Dönemler içerisinde hep modalar oluyor.
Evet.
Bir ara beş öğün, altı öğün, yedi öğün beslenmeler vardı.
Siz cevabını biliyorsunuz bu sorunun.
Şimdi günde sadece bir kere beslenenler de var. Ne?
Siz söyleyin.
Size hangisi iyi geliyorsa, <laughs> size hangisi iyi geliyorsa onu yapın gerçekten.
Siz... <laughs> Evet. Yani şimdi ben desem ki tek öğün ye, bayılırsa ne yapacağız?
Evet. Evet, doğru.
Hipoglisemisi varsa veya şeker hastasıysa, tansiyon hastasıysa söylenebilir mi tek öğün ye?
Doğru. Aynen.
Olmaz.
Tamam, size ne iyi geliyorsa onu yapın.
Denemek lazım, bir bakmak lazım.
Tamam. Ama en azından sık sık yiyorsunuz ve şikayetçisiniz. Azar azar. Yani sık sık ama az az yiyin.
Sık sık yiyorsa karbonhidratı düşük yiyebilir.
Ha, tamam.
Yani sık sık yemek mesela şöyle yapıyor olabilir. Kahvaltıyı etti, arada bir parça bisküvi.
Hmm.
Öğlen yemeğini yedi, küçük bir dilim pasta.
Bu da sık sık yedim, küçük küçük yedim ama hep karbonhidrat yedim ve basit karbonhidratlar, vücudumuza zarar veren karbonhidratlar.
Tamam. Ha, tamam. Meyveler ve sebzelerden oluşan bir yedi öğün ya da sık.
Kuru meyve yiyebilir, kuru yemiş yiyebilir, taze meyve yiyebilir, süt ve süt ürünü kullananlar kefir tercih edebilir, ayran tercih edebilir, yoğurt tercih edebilir.
Tamam, okey. Hı hı.
Kan şekeri regülasyonunu sağlamak içerisine için içerisine tarçın ekleyebilir, çörek otu koyabilir.
Tamam. Bol bol su içebilir.
Bol bol su içebilir.
Uykusuna dikkat edebilir.
Çok iyi uyuyacak.
Biraz da günde en azından bir otuz dakika yürüyebilirse.
Koşabilen koşsun, eklemlerinde bir sıkıntı yoksa, kilo fazlalığı yoksa.
Tamam.
Ama kilolu birisinin koşması mantıklı geliyor mu size?
Doğru. Yürümek bence en iyisi.
Tabii ki yani diz, bilek, bel çok sıkıntıya girer.
Tamam.
O yüzden kişiye özel diyelim.
Tamam, iyi dediniz.
Bugünün konusu kişiye özel.
Kişiye özel. <laughs> Aynen öyle oldu. Ama çok çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sizi görmek her zaman büyük zevk.
Siz de öyle.
Kanalımızda görmek de çok çok keyif verdi.
Siz de öyle.
Ee, çok çok teşekkür ediyoruz. Tekrar tekrar sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Çok mersi.
Sağ olun.
Aynen siz de teşekkürler.
Siz de.
Efendim sohbetimizin sonuna geldik ama e, sevgili Zehra Bora'ya eğer sorularınız varsa, konuşmayı unuttuğumuz şeyler varsa lütfen e, yorumlarda bize yazın. Hem kendisi hem biz size yardımcı olmaya çalışırız. Çok çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.